Şimdi belki diyeceğim bu mikrofonla alaka çok değişik şeyler oldu kanka. Tamam. Bu videoyu öyle yaptım ki, öyle bir yaptım ki yani ne şartlar altında anlatan ama olsun. Sonuçta hallettim. İzleyicimiz ve abonemiz olmasa da çok fazla bir şekilde her gün atmak için kendime söz verdim. Ölüm kalım ve acil bir durum olmadığı müddetçe. O yüzden devam. Bir dakika. Hepinize merhabalar canlar. Bence çok ama çok güzel bir video çıkardık. Yengenizle birlikte Livi'yi var ya böyle bam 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 parçaladık geçtik. Ama, ama videoya geçmeden önce beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın. Buna şu an için çok ihtiyacımız var. Elinizden geleni yapacağınızı biliyorum. Görüşmek üzere. Hazır mısın?
Hazırım.
Hazır mısın? Alo, hazır mısın?
Hazırım.
Ha, tamam. Hazır mısın diye sordum da başlatacağım o yüzden. Um, aşkım çok güzel atladık. Gir içeri, hemen içeri gir. Hemen içeri gir, gir, gir. Silahlarını al. Bakayım dışarıda adam yok. Aha adamlar geldi. Adamlar geldi. Bunları vuracağım ben. Oh oh oh. Bu ne böyle? Bu ne böyle?
Arkam geldi.
Lan bu ne? Tamam aldım onu. Abi çok kalabalık burası. Bir dakika. Çok kalabalık. Aşırı kalabalık. Killerimin hepsi geldi mi acaba bana? Sen takıl aşağıda, ben burayı temizliyorum, tamam mı? Şuradan kill çalacağım. Hadi gel. Ah be, çalamadım ki ya. Vallahi çalamadım ya. Kask yeleğim yok. Ya bir dur be kardeşim be. Gezinip duruyor etrafta. Ver canım kask ver. Kim de ver. Oo helal lan sana. Nereye atladın aşkım sen?
Mid'de.
Neredesiniz oğlum? Aha. E, ayak sesi var burada. Oğlum ağacın içine nasıl girdin kral? Gel buraya. Sakin ol oğlum. Sakin ol oğlum. Oh, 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 oh. Seni de çaldım. Çok güzel. Seni de aldım. Çok iyisin oğlum. Çektim seni. Harikasın be kanka. Vallahi harikasın be kanka. Son bir kişi kaldı. O nerede? Aa o da burada. Gel buraya, gel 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 gel. Bunu da çal. Oğlum bir sürü kill çaldım lan. Tertemiz, yemin ederim tertemiz.
Güzel bir şekilde etkinliğimizi de temizledik dokuz kille. Şimdi yengenizin yanına inelim, hemen lootumuzu alıp maçımıza devam edelim. Güzel de bir çekelim. Tertemiz bitsin.
Hayır, kulübenin o taraftaydı ama içeri de girmiş olabilir. Yani oradan sonra çıkmış olabilir arka tarafına da.
Bir dakika. Tamam, biz alanın ortasındayız zaten, gel hemen. Gel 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 gel. İn. Aa, sesleri duydum bak. Sesleri duydum.
Aynen aynen.
Onlar etkinliğin içinde değil bu arada. Aynen etkinliğin dışındalar.
Şurada.
Adam var, sağında adam var. Vur onu, vur onu. Sağındakini vursana. Tamam vurdum ben. Tamam vurdum ben. Şu devenin oradalar mı acaba?
Aha bir dakika.
Gel bir etkinliğe gitsek mi? Gel etkinliğe bir bakalım. İn oradan. İn. Arkaya geç. Aa, ayak sesi duydum ben. Kaldırma var, kaldırma var, kaldırma var. Oynayalım mı kaldırmaya? Oynayalım mı? İ- İçeride iki kişi var bu arada. Burada iki kişi var.
Aa bir dakika.
Tamam, o bize bakıyor. Bir dakika, vuracağım onu ben şimdi.
Şurada mı o?
Vuracağım.
Marked a location.
Sıkıntı yok. Arkamız geldi, arkamız geldi.
Arka
Tamam, tamam, sen beni koru yeter. Sen beni koru yeter. Sen beni koru. Hayır düşme, sakın düşme. Sen sakın düşme. Pus, hayır bakma. Bakma adama, bakma. Adama bakma. Tamam, biraz
merdivene
Marked a location.
daha oyalan. Biraz daha oyala. Biraz daha oyala. Biraz daha oyala. Tamam, kaç şimdi oradan. Kaç şimdi oradan. Kaç kere kaç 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 kaç. Çok iyisin. Çok iyisin. Üstümde adam benim. Oynadım ben buradan ona. Tek zaten bu. Gel benimle.
geliyorum.
Oynayacağım. Hemen onu oynayacağım şimdi. Üstümde pusuyor. Çok iyi. Bir de kendini kaldırmaya çalışıyor ya. Koparsın kanka.
Evet evet. Aynen evet ben de ona gülüyordum.
<laughs> Ha, ben, ben buradayken kendini nasıl kaldıracaksın acaba? Çok merak ettim. E, alnımıza enayi falan da yazmıyor ki, anlamadım ya. Güzel. on bir kilim de var.
Kaldırma vardı şimdi değil mi?
Bir kişi geldi bu arada. Bir kişi geldi bu arada. Önümüzde adamlar var şeyde. Kaldırma tarafında. Şu kaldırmaya rushlamam lazım ya benim. Gel gel. Az biraz sağda da var bu arada. Şu tarafta da var.
Watch out!
Evet evet. Evet.
Aa,
Aa evet evet duydum. Duydum.
Marked a location.
Çekebiliyor musun kilini? Ben kaldırmaya doğru oynuyorum, tamam mı? Bekle. Gel istiyorsan hemen. Çabuk gel, çabuk gel ama. Çabuk gel.
geliyorum geldim.
Yani oradan niye dolaşıyorsun? Gelmen lazım artık.
Adam var. Geldi bize doğru ama.
Bir dakika. Sakin kal. Aa adam indi, adam indi, adam indi.
Aha, adam.
Arka, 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 arka. Emoş arka.
Gördüm gördüm.
Tamam aldım, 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 aldım.
Tamam.
Kilimizi çek. Şundan P doksan mermisi alacağım hemen.
Nerede? Ha, o diğerini çektim. Cam basıyorum.
Evet, çektim mi onu? Tamam, ben de içeri gireyim hemen bir cam basayım. En serisinden. Hop. Adam geliyor.
Watch out!
Şurada. Yo, tepeye çıkmış.
Tamam.
Tepede adam sana bakıyor. Tamam aldım onu. Aldım onu. Sıkıntı yok. Bir kişi daha var orada.
Molotof atayım.
Tam oynamamız lazım oraya. Tam yandı. Bir daha yandı. Bir daha yandı. Onun arkadaşı mı acaba? Nereye gitti bu? Ha burada kendini kaldıracak. Çok iyi. Tertemiz. Oğlum ben onu düşürdüm. Kalktı. Bir daha nasıl kaldırması oldu ona?
Evet evet ya, nasıl kalktı hemen?
Şu an beynim yandı. Şu an şu an beynim yandı benim.
Aa, doğru söylüyorsun.
Bir daha kaldırması vardı. Şimdi kalkmadan bir daha düşemez. Değil mi? Mantıksal bir şekilde baktığımızda.
Doğru söylüyorsun evet.
Kendini kaldırdı, bir daha düştü. O nasıl oldu ben onu anlamadım. Hemen şurada bir kaskımı, yeleğimi yenileyeceğim.
Ben de.
on dört kilim var bu arada. Sende kaç kill var?
Beş.
Güzel. Sen misin o paraşütlü olan?
Benim benim.
Tamam ben kaskımı yeleğimi yeniledim. Çıkalım hemen hızlı bir şekilde buradan.
Tamam, alana girelim.
Alan geliyor zaten. Sen hadi lan.
Aha adam.
Heh.
Watch out! Watch out!
Nerede?
Watch out!
Taşın arkasında şu an.
Bekle, alana giriyorum şu an.
Tamam. Hala taşın arkasında.
Dur önümüzde var bir dakika.
Marked a location.
Aha.
Bu ne ya, bu ne?
Lan ölüyorum.
Tamam aldım birini.
Cam basıyorum.
Buradan çıkmamız lazım bizim.
Bak bak orada.
Watch out!
Buradan çıkmamız lazım bizim. Bir dakika. Buradan çıkmamız lazım.
Tamam.
Etrafımız sarıldı çok. Arkam adam geldi. Arkam geldi.
Göremiyorum.
Watch out!
Aha.
Şurada. Yapma be, yapma be.
Tamam, bunları çektim hemen.
Awesome.
Gel aşkım bana doğru. Gel canım bana doğru.
Kaldırdım kendimi.
Kaldırdın mı? Tamam, çok iyisin. Çok iyisin.
Cam basıyorum.
Tamam. Tertemiz yaptık burayı. Mükemmel oynadık vallahi. İyi bari seni çekemediler. Vallahi.
Evet. Acaba o taraf mı geldi?
Bana biraz daha smoke lazım.
İşaretlediğim yer mi geldi?
Onlar geldi zaten. Onlar geldi. Tamam.
Hı, tamam.
Aşkım önüm var hemen hemen. Önümde hemen.
Hemen geldim.
Çok yakın bana. Çok yakın. Ha burada. Tamam, burayı da aldım. Tamam, burayı da aldım.
Çok iyisin.
Gel benimle. Gel benimle. Gel gel. Nerede o salaklar? Şunları bir vuralım mı biz? Nerede onlar?
Tamam.
Tamam, gördüm ben onları. Gördüm. Altın Serap gel kanka. Hop, önümüzdeki kayadalar. Önümüzdeki kayadalar. Galiba yani. Evet, önümüzdeki kayadalar. Gel hemen benimle.
Marked a location.
Çok iyisin. Çok iyisin. Oyna. Oynaman lazım.
Oynuyorum.
Tamam. Gel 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 gel. Son iki kişi kaldı. Son iki kişi kaldı. Bunları da vuruyoruz, alıyoruz. O ne lan?
Aa,
Aa, son tek, son tek, son tek, son tek. Gel hemen vuralım bunu. Açıkta o muhtemelen. Onu da çekelim, bitsin bu maç. Hop. Güm.
harika.
Tertemiz. Eline sağlık. Vallahi çok güzel maç oldu. Yemin ederim çok güzel maç oldu.
Sağlık.
Abi bir dansımız yok mu o zaman? Bir dansımız yok mu o zaman? Serisinden. Aşkım düşünsene, bir kapatıyorum kayıt almamış. Tablet.
<laughs>
<laughs> Tableti de kırıp çöpe atarım.
Artık, artık sabaha kadar yayın, video çekelim. Yeni sekme.
Evet aşkım, çok çok güzel atladık da arkada bir sürü adam olması lazım. Bakayım geldiler mi? Yok. İçeri gir, içeri içeri, dışarıda durma. Loot yap hemen. Gel. Gel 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 gel.
Burada var.
Watch out.
Var mı gelen? Burada oha, burada bir sürü adam var. Önüm var aşkım. Önüm var, önüm var, önüm var. Çekmemiz lazım. Aşkım ben buradan yukarı çıkıyorum. Gel yanıma. Gel, sol tarafımızda var bir sürü. Aşağımız var hemen. Aşağımız ha. Nasıl? Çal onu. Biz düşürmedik onu. Tamam, çaldım onu ben. Çok iyisin. Tamam, aldım onu ben. Harika aşkım. Çok iyisin. Çok iyisin. Gel yanıma.
Kil çaldım bu arada.
Gel yanıma. Çok iyisin. Gel yanıma. Gel şu tarafı temizleyelim burada varsa hemen. Hızlı bir şekilde. Hızlı gel, durma. Bak arkadasın. Çok arkadasın. Oyna, benimle oynaman lazım.
Buranın tepesi olabilir. Bir de şurası var bak. Şuradan yedi altmış iki alayım ya. Ha önümde, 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 önümde. Aldım birini. Diğerini de aldım.
Bekle. Ya molotof
Tamam. Tertemiz yaptık vallahi, çok iyi.
bence bak ya.
Adamlar var.
Bir şey söyleyeceğim.
Emoş. Adamlar var. Sessiz ol, adamlar var.
Ha, tamam. Tamam.
Bir dakika.
Çatıya düştüm.
Aşağı atladı. Tamam, aldım bunu. Sen çek bu kili. Sen çek bu kili hemen. Kaldırmadan şu taraftan adam geliyor.
Marked an open door.
Tamam mı? Yukarımızda da adamlar var. Tepemizde. Gel şu tepeye oynayalım.
Tamam.
Orası sağlam. Orayı bitirelim bir. Sağlam adamları hemen çekelim oyundan.
Tamam.
Arkamız geliyor. Sen şunu vursana.
Bekle geliyorum.
Bot bu.
Watch out!
Şurada bot var bak. Onu vur sen.
Tamam.
Lan bot değil miydi o?
Göremiyorum. Nerede o? Ha tamam gör.
Botmuş bot. Bitirsen aşkım onu. Ya da gerçekti, çok kötü oynuyordu.
Değil.
Emin olamadım. Şöyle biraz izledim. Ha, önümde adam. Vurdum bir tanesini. Bunlar e, güzel bir ekip. Sen geride kal bence. Ben düşersem beni kaldır, olur mu?
Olur.
Kaldırmadan. Sen gelme hiç aşkım buraya.
Tamam.
Oy, tertemiz. Seni var ya iyi kestim ha moruk. E, burada kaldırıyor arkadaşını bu arada. Güzel eserler. Tatlı bir oynayış şekli. Mükemmelim galiba ben. Gel bakalım böyle.
Sonra sonra.
Tamam, bunları aldım ben. Tertemiz yaptım burayı. Hop, şurada bir cam basayım.
Güzel aşkım.
<laughs> Gitmemişsin sen. Adamları vuracağımı biliyordun galiba.
Yok uzaktan kestim seni bekledim.
He. Uzaktan beni mi kestin sen ha? Aslanım benim.
Evet
Burada adam var.
geldim. Aşkım ben e, Royal Pass aldım. Hatta yüz seviye şu an. Ama benim devamda bu yok.
Evet.
Niye böyle?
Aha dur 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 aşkım bir dakika. Bir de adamlar var.
Watch out!
Adamlar var. Adamlar var. İndik burada. İndik burada. Ah be, kaydım. Tamam. Çok iyisin aşkım. Adamlar önümüzde.
Watch out!
Aha burada.
Arkam var. Arkayı aldım. Bir dakika, arkayı aldım.
Marked a location.
Sıkıntı yok. Nereden sıktığını göremiyorum. Tamam, onu da aldım.
Ben de göremedim.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Tamam. Şu arabadalar.
Arkamı aldım. Bana bir smoke atar mısın? Sus. Bana bir smoke atar mısın?
Bir saniye.
Tamam.
Tamam, arkam bana sıkıyor. Arkam bana sıkıyor. Arkam bana sıkıyor.
Bana da aynı yerdeyiz.
Tamam, çektim bunu. Çektim bunu. Oo. Tamam, burayı bitirdik. Burayı bitirdik.
Tamam. Aa, ölüyorum.
Burayı bitirdik. Arkamıza dönüyoruz şimdi. Arkamıza dönüyoruz şimdi. Tamam mı? Arkamıza dönüyoruz. Bir dakika. Gel sen de.
Cam basıyorum. Cam basıyorum.
Body, body attım bir tane ona.
Canım az.
Çekemedim onları. Tamam, kaçıyorum. Geri kaç, geri kaç.
Tamam halledeceğim.
Son mermileri atamadım. Son mermileri hiç atamadım. M dört ya da bir şey çekmem lazım benim buradan. Lan mermi yok. Üstüme geldi adam. Kimi vurdun sen?
Aa beni aldılar, benimkini çaldılar ya.
Aşkım şu tependekileri çok çok iyi vurdum ama bir dakika.
Neyse sessiz ya.
Ça- e, kaldırdılar birbirlerini ya. Çok iyi çektim onları da. Gördüm, evet, onu gördüm.
Watch out!
Ama arkamız gelebilir bizim. Böyle oynamamamız lazım. Bir dakika. Bir dakika. Ha, gördüm. Vurdum biraz. Şu yakın kaya da var.
Aa diğeri taş arkası bakıyor.
Yakın kaya var. Yakın kaya var. Tamam, çok iyisin. Çok iyisin. Ulan Red Soul'a ayak. Çok iyiyiz. Çok iyi. Oğlum sen benim vurduklarımı çalıyorsun hep.
Marked a location.
Arkalandım. Arkalandım. Bak ya, bak ya.
Aldım onu. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam tamam tamam, bendesin. Bendesin. Rahat kalman lazım.
Awesome.
Ana ölmüşsün lan. Nasıl bendesin?
Öldüm ya işte aynen.
Hii.
İnkar etme, iyiyim işte. Yalan söyleme.
Aynen kardeşim, aynen. Aynen kardeşim, aynen. Aha. Vallahi bunlar bizim hakkımızdır.
Ya hepsini mi çalacaksınız ya?
Bunlar bunlar bizim hakkımızdı zaten.
Awesome.
Evet bu arada biz baydık
Hakkımızı isteriz. Vermeyeni. <clears throat> Bir dakika. Aha, adam geliyor. Oğlum sizi
ya.
Awesome.
yatalak yatalak ettim. Yatalak hala bezmediniz mi lan? Hala hala bezmediniz mi oğlum? Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bunlar burada galiba. Aynen aynen aynen. Allah. Hayır ya. Hayır ya.
E, hep bize denk gelir zaten böylesi.
Hayır, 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 hayır.
Gördüm adamı.
Çok çok büyük fight dönüyor şu an.
Solda.
Dur aşkım bir dakika. Bunlar beni duymadı.
Oğlum ne yapıyor orada?
Beni duymadılar ki.
Belli ki zaten. Çok iyi.
Bir saniye yavrucuğum. Evet oğlum. Tamam, çok iyi burası da.
Awesome.
Burası da çok iyi. Da o nasıl düşmedi ya?
Bu üç arkadaşsa. Gerçi bunların ismini hiç görmedim. Sona kalanların.
Bir dakika aşkım. Ses kasmam lazım biraz.
Awesome.
Ya bu araba ne oldu? Deli etti kendini bu araba ya. Oğlum bunlar nerede ya? Aha burada bir tanesi.
Aha.
İki tanesi burada. Hii.
Oo!
Awesome.
Abi. Babalar sözünü tutar.
Bunlar üçü de aynı yerde.
Çocuğum sesim geliyor mu?
Evet geliyor aşkım.
Aşkım eline koluna sağlık. Teşekkür ederim geldiğin için.
Senin de aşkım.
Seni çok seviyorum. Kendine dikkat et.
Ben seni çok seviyorum. Sen de.
Hadi öptüm, görüşürüz.
Aşkım görüşürüz.